Anneler gününüz kutlu olsun.
Ay çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Kendimizi çok iyi hissediyoruz bugün. Yani çok iyiyiz.
2 ay oldu.
2 ay oldu. Hep evdeyiz.
2 aydır ilk kez. Anneler gününüz kutlu olsun.
Valla yürümeyi unutmuşuk. <laughs> Yürümeyi unutmuşuk yani. Buraya kadar 2-3 kere dinlenerek geldim.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
50-60 gün oluyor. Vallahi çok heyecanlıyız, iyiyiz.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Mersi. Hamdolsun iyiyim yavrum. Sağlığımız için kapanmak zorundayız ağzımızı burnumuzu ama yeter ki uzak durunca da rahatlıyoruz. Mart'ın başından beri ilk defa çıkıyorum. Hiç çıkmadım, bugün çıktım. Arka sokaktayız ama yasak olunca mecburen sağlık için. Ben razıyım. 6 ay da olsa razıyım. Yeter ki sağlığımız için.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bugün bize serbest. <laughs> İyiyiz vallahi, biz iyiyiz. İyi yani. Evde dışarı çıkmıyoruz evde. Çocuklar bizi yasaklamış zaten. Erzaklarımızı çocuklar alıyor.
Anneler gününüz kutlu olsun. Buyurun.
Bugün ilk defa çıktım dışarıya.
Nasıl hissediyorsunuz?
Söylediler diye.
Vallahi 21 Mart'tan bugün 50 gün oldu herhalde.
İlk kez mi çıkıyorsunuz?
İlk kez. Ya site içinde çıkıyorum, böyle bahçede dolaşıyorum da yalnız dışarıya ilk kez çıkıyorum.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Kimle konuşuyorsunuz?
Evlat da konuşuyordum, torun da konuşuyordum.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Babanız dışarıda, siz evdesiniz sanıyorum.
Evet, biz sokağa çıkma yasağı dolayısıyla evdeyiz. Babamız dışarıda, onunla görüşüyorduk.
İşler tam tersine döndü sanıyorum bugün.
Evet, biraz öyle oldu. Ama onların da çıkması gerekiyordu. Uzunca bir süre evde durdukları için böyle bir ihtiyaçları vardı yani.
Siz nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Vallahi iyiyim. Ben bir de kalp ameliyatlıyım. İyiyim yani, iyi hissediyorum kendimi. Ama tabii 21 gün evde kapalı kapalı kala kala hani insan biraz psikolojikman bozuluyor yani.
Yürümeyi unutmuş musunuz?
Hemen hemen işte onun için şimdi <laughs> bolca yürüyeyim diyorum. <laughs>
Merhabalar. Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Buyurun. Buyurun, anneler gününüz kutlu olsun.
Sizinki de teşekkür ederim. Bugün Allah'ın izniyle çıktık. Allah razı olsun. Başımızda büyüklere kızım. İnan doğru cinnet geldi ya. Ben de sızımızı yok, yalan mı söyleyeyim? Bacağımın şöyle atıyorum adımı. Düşeceğim.
Unutmuş musunuz?
Unutmuşsun bebek gibi.
Tamam. Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim kuzum, sağ olasın.
Sağ olun.
Size de hayırlı Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bugün özgürlüğümüzü <laughs> tadını çıkartıyoruz. Anneler Günü'nü kutluyoruz, sağ olun. Çok naziksiniz.
Yürümeyi unutmuş musunuz?
Evet, bayağı unutmuşuz ama güzel oldu. Her taraf yemyeşil.
Ne zamandır evdesiniz?
Ben Mart'ın 5'inden beri evdeyim.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Merhabalar. Anneler gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sağ olun. Anneler gününüz kutlu olsun.
Ne kadar naziksiniz. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Böyle bir günde hatırlayıp bizleri sevindirdiniz. Çocuklarımızdan bile gelemedi çiçek bu sene. Çok teşekkür ederiz.
Buyurun. Anneler gününüz kutlu olsun.
Gül abla, Gül abla böyle olmuşsun.
Size de verelim. Anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Anneler gününüz
Kızım ve anneler gününde en kutlu insanı benim. Çünkü torunlarımla beraber böyle bir günde artık bu şeyde maskeli falan size <laughs> karşınızdayız.
Tabii,
Çok teşekkür ederiz.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Bizi de unutmadınız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Enbursa.com'a teşekkürler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz. Bugün nefes alıyoruz. 40 gündür evdeyiz. İnşallah bu virüs, bu hastalık ülkemizden, dünyadan çıkar gider inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. 2 aydır ilk defa çıkıyorum. Çok mutlu hissediyorum. O çok özlemişim yürümeyi vallahi. İnşallah bundan sonra her şey biter. Her şey güzel olur.
Kardeş gibi.
Buyurun efendim. Anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hangi neresi bu çiçek bu?
Nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Uzun süredir dışarı çıkmıyorsunuz.
Biz de çıktık Evet.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
İyi hissettik. Bugün iyi oldu.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, sizin de.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok, çok teşekkür, iyi.
Uzun süredir sonra dışarı çıktınız.
Çıktık çok şükür ama <laughs> daha bunun sonu gelecek herhalde. İçeride kapalı kalmamızın sonu gelecek.
Neyi özleyeyim yavrum? Ha, çocukları özlüyorsun.
Dışarı çıkmayı.
Dışarı çıkmayı özlüyorsun.
Dışarıda yeşillikler tam ilkbahar. En güzel gezilecek zaman.
En çok şu yürüyüşü özledim.
Vallahi torunlarımı özledim, çocuklarımı.
Ederim, sağ olun.
Bütün herkesin anneler günü kutlu olsun. Bütün anneler.
Oynamak 45 günden sonra dışarı çıkıp böyle mutlu olduğumuz bir günde oynamak da çok güzelmiş. Temiz havada dostlarla beraber olmak daha güzelmiş. İnşallah ileriki zamanlarda hep beraber daha güzel günlerde buluşuruz diyorum. İyi günler diliyorum.